Tüp bebek hastaları genellikle bize kadın doğumcu arkadaşlarımızdan geliyor. Fakat kadın doğumcular da tabii kendi perspektifleriyle değerlendirdikleri için bazen ailede hastalık sahibi olanlar, kendileri bir translokasyon taşıyıcısı olanlar veyahut da akraba evliliği veya aynı köyden bile evlenenler olduğu zaman aynı genetik hastalığın taşıyıcılığına sahip olan aileler bu arada aradan kaçmış olabiliyor. Yani bunu tersinden söyleyecek olursak çocuk sahibi olmaya karar vermiş ailelerin bize başvurması onların daha sağlıklı çocuk sahibi olabilmesi için önlerindeki seçenekleri anlatmak açısından daha doğru bir yol olacağını düşünüyorum. 50 yıl önceki gibi değil aslında artık teknolojiler. Çünkü artık hepimiz en fazla bir iki evlat sahibi oluyoruz. Aslında çok fazla da peş peşe çocuk doğurmuyoruz. Ve bu çocuğu doğurduğumuz zaman da en sağlıklısından, en iyisinden, en problemsiz bir şekilde mutlu bir çocukluk yaşasın diye çabalıyoruz. Bunun için de böyle bir karara varan ailelerin taşıyıcılık testleri dediğimiz bir takım paneller var mesela. Bu taşıyıcılık testlerini yaptırıp hangi hastalıklarda taşıyıcılarsa bu yolda tüp bebeğe gidebilirler. Veyahut da bu yolda anne karnındayken tanıya gidebilirler. Dediğimiz gibi illa anne karnından sıvı alarak değil ama biz bunu anne kanında dolaşan bebeğin DNA'sından yola çıkarak da yapılabiliriz. Buna da non-invazif prenatal tanı yöntemiyle de bebeğin DNA'sından diyelim ki talasemi hastası olacak mı olmayacak mı bunun tanısını da koyabiliriz. Dolayısıyla teknolojiler çok ilerlediği için bütün bunları gebeliği doğru anlamda takip etmek ve gebelikte doğru yerde tanıyı koyup ve doğru yerde müdahil olabilmek için bunları önceden bilip önceden planlamak daha doğru olacaktır. Bize zamanında gelirse bunu kan testiyle yalnızca kanla tespit edebiliriz. Girişimsel yöntemlere başvurmadan bu işlemleri yapabilmemiz için çiftin çocuk sahibi olmaya karar verdiğinde bize gelmesi ve bize danışmanlık alması ve bu yolda ilerlemesi her zaman çok daha doğru olur. Çift evli, 2 yıllık evli ve artık çocuk sahibi olmak istiyor. Biz çocuk sahibi olmak istiyoruz, planlamak istiyoruz. Bununla ilgili ne yapabiliriz? Bizde herhangi bir hastalık var mı? Çocuğun sağlıklı olması, bundan sonraki takibi, gebe kaldıktan sonra bebeğin takibiyle ilgili nasıl bir izlem almalıyız? Bu yollarda bize genetikçi olarak bize nasıl yardımcı olabilirsiniz diye danışmanlık ve yol haritası beraber çizilebilir. Tüp bebeğin içinde bulunduğu besi yerlerinde 3. ve 5. günde tüp bebek gelişirken yumurta ve sperm birleştirildiğinin 3. günüyle 5. günü içinde bulunduğu kültürden, kültür sıvısından örnek alınarak hiç embriyo biyopsisi yapılmayarak bu şekilde bu embriyonun da genetik tanısını verebiliyoruz. Bu da oldukça önemli bir yöntem ve dünyada da yeni uygulanan bir yöntem. Bu şekilde hiç embriyonun sağlığına dokunmadan Embriyonun kromozomal olarak normal olup olmadığına karar verebiliyoruz. Bu da aslında embriyonun bir nevi likit biyopsisi. Hiçbir şekilde embriyonun kendisine dokunmadan, embriyonun bütünlüğünü bozmadan, embriyonun içinde bulunduğu kültürden sıvı örneği alınarak da onun içine, embriyonun içine bıraktığı DNA parçacıklarından embriyonun genetik tanısını yapabiliyoruz. Bu yeni bir teknoloji. Biz de bu ay itibariyle merkezimizde uygulamaya başladık. Kadın sağlığı açısından baktığımızda aslında biz tüp bebek oluştuktan sonra embriyolara yaptığımız birçok analiz var. Burada analizlerden bir tanesi embriyoların öncelikle kromozom sayıları normal midir, değil midir ona bakıyoruz. Veyahut da yapısal olarak değişiklik var mı diye bakıyoruz. Bu yapısal değişiklikler kromozomun bir bölgesinin silinmesi veya bir bölgesinin artması şeklinde de olabilir. Kromozom sayısı artış ya da azalışlarını inceleyerekten embriyolarda bir genetik tarama testi yaparak hangi embriyonun normal olup olmadığına karar veriyoruz ve bu şekilde IVF doktoruna, tüp bebek doktoruna bu embriyonun transferi uygundur diye bir not yazıyoruz. Bir başka yaptığımız analiz ise embriyoda diyelim ki aile talasemi hastalığı taşıyıcısı, Akdeniz anemisi veya SMA hastalığı taşıyıcısı. Bu koşullarda da SMA hastası taşıyıcı olan ailelere yine embriyo üzerinden bir analizler yaparak o SMA hastalığını taşımayan embriyoyu seçip onun transfer edilmesini sağlıyoruz. Böylelikle aile sağlıklı çocuğa gebe kalmadan veya bir başka çocuğun, sağlıklı olmayan çocuğun gebeliğinde ve gebelikle ilgili sonlanmasında bu gibi durumlara maruz kalmayarak en başta tüp bebek aşamasında, embriyo aşamasındayken bebeklerin seçilmesine sebep olabiliyoruz.